Mahmut hocamızın cemaati çok mübarek, temiz bir cemaat. Ama şeytan o cemaatin bütünlüğünü bozmak istiyor, oyun oynamak istiyor. Allah'ın izniyle ona müsaade etmeyeceğiz. Kanunla, hukukla, akılla, ilimle, irfanla müsaade etmeyeceğiz. Kendilerince böyle aptalca oyunlarla bu güzel topluluğu, güzide topluluğu felç etmeyi düşünüyorlar. Öyle bir oyunun geçiş yolu kapalı. Bunu unutacaklar. Tabii çok akılcı yaklaşılması lazım. Gurur yapmamak gerekiyor. Gereksiz gurur zarar verir. Yanlış anlaşılmaların halledilmesi gerekir. İnşallah vesile oluruz.
İnşallah.
Hocamıza bayağı iyi bakıyorlarmış. Gönlüm çok rahat oldu yani. Bayağı güzel bakıyorlar. Bulunduğu mekan iyi. Yeni mekan. Bayağı kalabalık bir kitle rahatça görüşebiliyor. Havası zaten iyi bulunduğu yerin.